Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tefsir tarihi ve usulü dersini işleyeceğiz inşallah. Giriş yapacağız. Tefsir tarihi ve usulünü 3 videoda toparlamak istiyorum. Burada gördüğünüz şekilde şemada 3'e bölünmüş. Ben bunu bugün tefsir tarihini anlatacağım. İkinci videomuzda yöntem bakımından tefsirler, üçüncü videomuzda da kaynak bakımından tefsirler konularına değineceğiz. Şimdi Bismillah deyip tefsir tarihi dersine başlayalım. Evet, tefsir dedik. Tefsir sözlükte bir şeyi açıklamak, ortaya çıkarmak anlamına gelir. İlim dalı olarak Kur'an'ın anlam ve hükümlerini inceleyip yorumlar. Çünkü her Müslüman, yani hepimiz direkt Kur'an-ı Kerim'i açtığımızda bazı ayetlerini anlayamayabiliyoruz. Bunun için İslam alimleri Müslümanlar yararlanabilsin, kolaylıkla anlasınlar diye bize teker teker Kur'an ayetlerini açıklamış, izah etmişler. Sebebi nüzullerini bildirmişler, hangi olay üzerine indirdiğini bildirmişler, Allahu Teala neden orada öyle bahsetmiş. Bunları hepsini İslam alimleri teker teker uzun uzun açıklamışlar. Hepsi Müslümanların daha iyi İslam'ı anlamaları için yapılmış çalışmalardır. Tefsirin konusu Kur'an ayetleridir. Tefsirle ilgilenen alimlere müfessir deriz. Müfessir Allah'ın sözünden maksadının ne olduğunu anlayıp açıklar. İlk müfessir Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Hazreti Muhammed Kur'an ona indiğinde sahabelerin anlamadığı noktalarda onlara yardımcı olup Kur'an'ı tefsir etmeye başlamıştır. Tevil bir şeyi aslına, kaynağına döndürmek demektir. Terim olarak bir sözün muhtemel anlamlarından birini seçerek o sözle ilgili asıl manaya ulaşmaktır. Tevil kelimesinin Kur'an'da kullanılan anlamları dedik. Tevil kelimesi Kur'an'da 4 farklı anlamda kullanılmıştır. Burada onun tevilini ancak Allah bilir. Ali İmran suresinin 7. ayetinde bahsetmiş. Tevilinden kastı tefsiridir. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini ancak Allah bilir diyor. Hakkında sabredemediğin şeylerin tevilini sana bildireceğim. Kehf suresinin 78. ayetinde böyle bahsetmiş tevilden. Tevil burada sebep anlamında kullanılmış. Bu daha iyidir ve tevil bakımından daha güzeldir dediği buradaki tevilden kasıt sonuçtur. Sonuç anlamında kullanılmış burada. Ve Yusuf dedi ki babacığım işte bu daha önce gördüğüm rüyanın tevilidir. Yani tabiridir. Rüya tabiri anlamında da Yusuf suresinde tevil kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Peki tevilin şartları nelerdir? Tercih edilen anlam mecaz da olsa lafzın delalet ettiği anlamlardan olacak. Tercih edilen anlam ne demek bu şimdi? Hani burada demiştik ya bir sözün muhtemel anlamlarından. Demek ki o söz birkaç anlama geliyor. Onlardan bir tanesini müfessir tercih ediyor. Bu tercih ettiği anlam mecaz dahi olsa bahsedilen ayetin anlamlarından olması gerekiyor.
Anlam yönüyle açık ayete, yani muhkem ayetlere, Allah-u Teala'nın kesin ve net bir şekilde bildirdiği ayetlere ters düşmeyecek. Zahiri manadan alınıp başka manaya çekilmesine elverişli dini delil olmalıdır. Ne demek bu? Zahiri görünen demek. Görünen manadan alıyorsa bunu müfessir, başka bir kalıba sokuyorsa, aslında bundan kastetmemiş, burada anlatmak istediği başka bir şeydi diyorsa, orada onu dayandıracağı dini bir delil olmak zorundadır. Kafasına göre alıp da burada aslında bunu diyor diye bir şey söyleyemez. Evet, ilk zamanlar tevil ve tefsir aynı anlamda kullanılmış. Daha sonra farklı iki kavram olarak karşımıza çıkmışlar. Aralarındaki farklara bakalım. Tefsir kesindir. Tevil ise zannidir. Çünkü tevilde birkaç tane anlam vardı ve içlerinden birisini seçti müfessirler. Tefsir lafızlardadır, yani sözlerdedir. Tevil ise manalardadır daha çok. Yani ne kastettiğini anlatır bize. Tefsirde tek anlam vardır. Tevilde muhtemel anlamlar olduğuna göre çok anlam var. Tefsir başka kitaplarda da yapılırmış. Tevil çoğunlukla semavi kitaplarda yapılıyor. Meal bir sözün yaklaşık olarak, bakın yaklaşık olarak anlamını verir. Yani tam anlamıyla bizim okuduğumuz Türkçe Kur'an mealleri bize tam anlamıyla Kur'an'ı çevirmiş olmuyor demek ki, buradan bunu anladık. Terim olarak bir sözün manasını biraz noksanıyla ifade etmek demektir. Kur'an Allah kelamı olduğu için, Allah'ın sözü olduğu için Kur'an çevirilerine tercüme demek imkansızdır. Çünkü hiç kimse Allah'ın sözünü mükemmel bir şekilde başka bir dile çeviremez. Bu yüzden biz tercüme değil de Kur'an çevirilerine meal diyoruz. Peki ilk mealler nelermiş? Kur'an'ın tamamını içeren ilk meal Hicri 127 yılında Berberice yapılmıştır. Yalnız günümüze ulaşan en eski meal Farsça Samanoğulları emiri Mansur bin Nuh tarafından yaptırılmıştır. Unutmayalım, Samanoğulları emiri Mansur bin Nuh tarafından ilk meal yazdırılmıştır. Tercüme bir sözü bir dilden başka bir dile çevirmek demek. Tercüme işiyle uğraşan kişiye, tercüme yapan kişiye mütercim denir. Tercüme iki türlüdür. Lafzi ve tefsiri olmak üzere. Lafzi tercümeye biz harfi tercüme de diyoruz. Lafzi tercüme söz dizimi ve tertibinde aslına benzetilir. Yani mütercim burada kelimeyi alıyor, hangi dile çevirecekse o dildeki anlamını teker teker araştırıyor. Kelime kelime çevirmeye çalışıyor. Bu yüzden lafzi tercüme biraz zor ve meşakkatli bir iştir. Tefsiri tercüme daha çok lafzı ve tertibinde aslına benzemediği için, yani aslında manaya daha çok önem vermişler burada. Ayetlerde bizde aslında neden bahsediyor? Bunun üzerinde durmuşlar. Dolayısıyla her kelimenin o dildeki karşılığını bulmaktansa bize daha iyi anlatmak için uğraşmışlar. Yani tercüme etmeye, manasını açıklamaya çalışmışlar.
Bu yüzden tefsiri tercüme daha çok tercih edilmiş, lafzi tercüme daha zor bir iş. Müfessirliğin bazı kriterleri olmak zorunda. İmam Suyuti bunları sıralamış. Demiş ki müfessir olacak kişi, yani Kur'an-ı Kerim'i tefsir edecek kişiler ilk önce sağlam ve sahih inanca sahip olmalılar. Gönülden Allahü Teala'ya, peygambere iman inanç esaslarına inanmaları gerekiyor demiş. Daha sonra sıralamış. Lügat, nahiv, sarf, iştikak, meani, beyan, bedi, kıraat, kelam, fıkıh, fıkıh usulü, sebebi nüzul, nasih, mensuh, hadis ve mevhibe kriterlerine, özelliklerine de sahip olmalılar diye İmam-ı Suyuti sıralamış. Şimdi peygamber döneminde tefsire geldik. Mücmelin tebyini. Mücmel ne demek? Ne kastetildiği anlaşılmayacak derecede kapalı lafızlara mücmel diyoruz. Tebyin de bunun açıklanması demek. Peygamber Efendimiz kapalı olan lafızları bize açıklamıştır. Biz bu Peygamber Efendimizin bu yaptığı işleme mücmelin tebyini diyoruz. Mücmelin tebyinini daha iyi anlamak için bir örnek vereceğiz. Burada Kur'an'dan bir ayet yazdım. Hayır, bilakis onların işlemekte oldukları kalplerini paslandırmıştır. Şimdi burada kalplerini paslandırmak ne demek? Biz bunu tam olarak anlamıyoruz. Peygamber Efendimiz bir hadisinde diyor ki, kul bir günah işledi mi onun kalbine siyah bir nokta konulur. O bunu tevbe ve istiğfar ile koparıp attığı zaman kalbi cilalandırılır. Ancak tekrar günah işlerse siyah noktalar arttırılır. Nihayet onlar kalbini tamamen kuşatır. İşte bu Yüce Allah'ın Kur'an'da buyurduğu pastır şeklinde bize paslanmanın ne olduğunu açıklamıştır. Mübhemin tafsili. Mübhem ne demek? Yer, zaman, kişi, eşya isimlerinin açıkça zikredilmemesi, ismi mevsul, ismi işaret ve zamirle üstü kapalı ifade edilmesi demek. Peygamber Efendimizin bunları açıklaması mübhemin tafsili diye isimlendirilir. Bunda aklımız karışmasın. Mesela en basitinden diyelim ben şurada duran koltuğu işaret edeceğim. Şunu dediğimde ben burada olan her şeyi kastetmiş olabilirim. İşte Kur'an ayetlerinde de böyle üstü kapalı lafızlar bahsedildiğinde Peygamber Efendimiz oradaki lafızlardan kastedilen şeyin ne olduğunu açıklamıştır. Örnek verelim. Namazlara özellikle orta namazı devam edin. Orta namazın ne olduğunu Peygamber Efendimiz söylemeseydi biz bilemeyecektik. Bu konuda diyor ki Peygamber Efendimiz orta namazı ikindi namazıdır diyor ve bu şekilde açıklık getirmiş oluyor.
Mutlakın takyidi. Mutlak herhangi bir lafzın belirginleştirilmemesi demektir. Allah Resulü'nün bunu sınırlaması da takyittir. Örnek verelim. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diye Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Peygamber Efendimiz bunun için ne diyor? Fatihasız namaz olmaz diyerek sınırlamış ve farz olan kıraatin, bu Şafilere göre bu arada, farz olan kıraatin Fatiha suresi olduğunu söylemiştir. Müşkilin tavzihi. Müşkil, Kur'an'ın bazı ayetleri arasında ihtilaf ve tezat gibi görünen hususlardır. Peygamber Efendimizin bunları izah edip ortadan kaldırmasına müşkilin tavzihi diyoruz. Örnek verelim. Kur'an'da bir ayette içinizden cehenneme girmeyecek hiç kimse yoktur. Bu Rabbin üzerine almış olduğu kesinleşmiş bir hükümdür ayeti geçiyor. Peygamber Efendimiz bunu açıklamak için diyor ki Vürud lafzı girmek manasınadır. Vürud lafzı bu arada ayette geçen kelime. Ne günahsız ne de günahkar cehenneme girmeyen hiç kimse kalmayacaktır. Ancak cehennem müminlere Hazreti İbrahim'e olduğu gibi serin ve selamet olacak. Hatta cehennem ateşi onların serinliğinden dolayı feryat edecektir. Sonra Yüce Allah muttakileri kurtaracak, zalimleri ise öyle diz üstü çökmüş olarak cehenneme atacaktır diye hadisi şerifinde anlatıyor. Cehenneme girecektir ama cehennem ateşi onu yakmayacaktır diye bize bunu açıklamış. Beyan, peygamberimizin kapalı lafızları ya da ismi mevsul, ismi işaret gibi üstü kapalı şeyleri ya da karışık görünen, zıt görünen ayetleri açıklaması beyandır. Teşri, peygamberimizin hüküm koyması demektir. Esasen aslında mutlak anlamda şari yani yasa koyan, hüküm koyan Allah'tır. Yalnız Kur'an'da bazı boş bırakılan yerlerde Allah'ın verdiği yetkiyle Peygamber Efendimiz de hüküm koyabilir. Mesela nasıl hüküm koymuş Peygamberimiz? 5 vakit namazın farz olduğunu bize Kur'an bildiriyor. Yalnız ne zaman ve nasıl kılınacağını söylememiştir. İşte Peygamber Efendimizin bunları açıklaması ya da orucu bozan ve bozmayan şeyler, kimlere zekatın farz olduğu, çoğu sarhoş eden şeyin azının da haram olacağı gibi hususlarda Peygamber Efendimiz hüküm koymuştur. Biz bunu literatürde teşri diye isimlendiririz. Gazali ve Suyuti demişler ki Peygamber Efendimiz Kur'an'ın bir kısmını tefsir etmiştir. İbn Teymiye de demiş ki hayır, tamamını tefsir etti. Ama biz baktığımızda Allah Resulü zaten Kur'an'ı yaşayarak tefsir etmiştir.
Evet, şimdi sahabe dönemi tefsiri özelliklerine bakacağız. Sahabeler Kur'an'ı baştan sona tefsir etmemişlerdir. Garip, muğlak, müphem, müşkil, mücmel lafızları açıklamışlardır. Yani anlaşılması zor olan lafızları açıklamışlardır. Sahabeler Kur'an-ı Kerim nazil olduğu sırada peygamberimizle birlikte bulundukları için bu konuda çok fazla bilgi sahibiydiler. Sebebi nüzulleri de bildikleri için dolayısıyla ne kastedildiğini anlamışlardı. Bu konuda Müslümanlara yardımcı oldular. Sahabiler arasındaki ihtilaflar tezat olmamıştır. Hiçbir zaman çelişmemiştir. Tenevvü ihtilafıdır. Yani çeşitlilik anlamında tenevvü. Aralarındaki ihtilaflar çeşitlilikten ibarettir. Asla zıt değillerdir. Ahkam ayetlerini genişçe tahlil etmeyip hüküm çıkarmamışlardır. Yani hüküm çıkarılması gereken ayetleri açıklamamışlar ve hüküm de çıkarmamışlar. Bu konuda uzak durmuşlar. Zaten şöyle düşünürsek sahabeler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la yaşadıkları için zaten hepsini ondan öğrenmişlerdi bizzat. İhtiyaç da duymamışlardı. O yüzden girmemiş olabilirler mesela hüküm çıkarma konusuna. Yalnız sonra gelen nesiller bu konularda tıkanıp hüküm çıkarmaya başlamışlardır. Tefsir bu dönemde tedvin edilmedi. Yani yazıya geçirilmedi. Ayetlerin nüzul sebeplerini açıkladılar. Evet, çünkü Peygamberimizle zaten sürekli birlikte oldukları için nüzul sebeplerine de hakimlerdi. Peki sahabe tefsir ederken nelere müracaat etmiş? Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri, yani Kur'an'da geçen bir ayetin başka bir yerde geçen ayetle tefsir edilmesi, Kur'an'ın sünnetle, Hazreti Peygamber'in sünnetiyle tefsiri, şiirde istişhad etmek yani şiirleri şahit göstermek, Yahudi ve Hristiyan kültürlerinden az da olsa faydalanmışlar ve kendi icraatlerinden de faydalanmışlardır tefsirde. Hükmen merfu haber. Merfu normalde peygamberimize dayandırılan demek. Hükmen merfuysa sahabenin yaptığı tefsirler, ayetlerin nüzul sebepleri, mübhematül Kur'an gibi fikir yürütmek mümkün değilse. Şöyle bir düşünelim. Eğer fikir yürütülmüyorsa zaten bunlar Peygamber Efendimiz'den direkt geldiği şekliyledir. O zaman bunu sahabeler bildirse de aslında peygamberden geliyor. Bu yüzden merfudur. Yalnız sahabe söylediği için hükmen merfu diyoruz. Mevkuf haberse kendilerinin fikir yürütüp içtihat ettikleri demek. Fikir yürütülüp içtihat edilmesi mümkün olan alanlara ait sahabenin kendi bilgi birikimine dayanan haberler mevkuf haberdir. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i 4 sahabeden öğrenmeyi tavsiye ediyor. Bu 4 sahabeyi ben sumak diye kodlamak istedim. Başındaki suma kelimesine odaklanacağız. Salim Mevla Ebi Huzeyfe, Ubey bin Kab, Muaz bin Cebel, Abdullah bin Mesud. Sumak diye aklımızda tutarsak belki hatırlarız.
Evet, Suyuti El-İtkan adlı kitabında tefsir ilmiyle ilgilenen sahabileri şöyle sıralamış. 4 halife, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mesud, Übey bin Kab, Ebu Musa el-Eşari, Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Zübeyir diye tefsirle ilgilenen sahabileri bu şekilde sıralamış Suyuti. Dikkat ediyorsanız Suyuti müfessirliğin kriterlerini de sıralamıştı. Kur'an ve sünnete dair sahabe sözleri de hüccet olarak kabul edilir. Aklımızda kalsın. Biraz açalım şimdi bu müfessirleri, sahabeden olan müfessirleri biraz açalım. Abdullah bin Abbas Hazreti Osman döneminde hac emiri görevini yapmıştır. Hazreti Ali döneminde ise Basra valisi olmuştur. Hadis, fıkıh ve tefsir ilimleriyle ilgilenmiştir. Kendisi müksirin sahabelerdendir. Yani çok hadis rivayet etmiştir. Hibrul Ümme, Tercümanül Kur'an diye de ünvanları vardır. Hibrul Ümme, ümmetin bilgini demek. Tercümanül Kur'ansa Kur'an'ın Hazreti Peygamber'den sonra en yetkili müfessiri ünvanı. Peygamberimiz kendisine şöyle dua etmiş. Allah'ım ona kitabı öğret ve onu dinde fakih, mütehassıs kıl diye Abdullah bin Abbas'a Peygamberimiz dua etmiştir. Abdullah bin Mesud Habeşistan muhaciridir. İslam'ın ilk yıllarında çok zulüm gören Müslümanlar ilk hicret etmişlerdi Habeşistan'a. Abdullah bin Mesud onlardan birisidir. Ebu Cehil'i öldürmüştür. Yaralı bulup Ebu Cehil'i öldürmüştür ve Peygamberimiz tarafından övülmüştür. Hazreti Ömer zamanında Kufe'de kadılık yapmıştır. Abdullah bin Mesud daha Hazreti Peygamber'e vahiy geldiğinde gün be gün ayetleri yazmış ve kendine özel bir mushaf oluşturmuş. Mushafı oluştururken içerisinde geçen anlaşılmayan kelimelerin de izahlarını yapmış. Aslında daha o zamandan tefsir yapmaya başlamış. Hadis, fıkıh ve tefsir ilimleriyle ilgilenmiştir. Ubey bin Kab Hazreç kabilesindendir. Medine'de Peygamber Efendimiz hicret ettikten sonra kendisi ilk vahiy katibidir. Ayrıca Ubey bin Kab yazdıklarını ezberlemiştir ve hayatına da geçirmeye çalışmıştır. Şimdi sahabe dönemini tamamladık. Tabi'in dönemi tefsirine geldik. Tabi'in dönemi tefsirinde ekolleşme oluşuyor. Çünkü İslam'ın sınırları iyice yaygınlaşmaya başlıyor. Dağıldıkça böylece önde gelen bazı şehirlerde ekolleşmeler çıkıyor. Mekke, Medine ve Kufe'de. Mekke ekolünün kurucusu Abdullah bin Abbas'tır. Yetiştirdiği öğrenciler Mücahit bin Cebr, İkrime, Said bin Cübeyr, Tavus bin Keysan, Ata bin Ebi Rebah'tır. Medine'de Ubey bin Kab kurmuştur. Öğrencileri Zeyd bin Eslem, Ebul Aliye, Ve Muhammed bin Kab el-Kurazi'dir. Kufe ekolünde kurucusu Abdullah bin Mesud'dur. Öğrencileri Alkame bin Kays, Hasan Basri, Katade bin Diame, Esved el-Yezid, Muhammed bin Sirin. Tabiun dönemi tefsiri özelliklerine bakalım. Kur'an'ın tümünü tefsir etmişler artık. Sahabe döneminde ne yapmışlardı? Sadece kapalı olan lafızları açıklamışlardı. Artık tabiun dönemine geldiklerinde Kur'an'ın tümünü tefsir ediyorlar. Tabiun tefsirinde kelime açıklamaları yanında geniş fıkhi izahlar, ayetlerden çıkarılan hükümler de yer almıştır. İsrailiyat yani İslam dışındaki bilgiler Kur'an tefsirine girmiştir. Tefsir tedvin edilmemiştir, yani yazıya geçirilmemiştir, şifahi aktarılmıştır, yani sözlü olarak aktarılmıştır. Yine şiirle istişhad etmişlerdir. Tabiler kıyas metodunu da kullanmışlardır ve böylece tabiun döneminde önemli bir adım atılmıştır. Kıyas metodu nedir? Kur'an-ı Kerim'de şarabın haram olmasının delili sarhoş etmesi ise biz buna bakarak rakı da haramdır diyebiliyoruz. İşte buna kıyas denir. Evet, şimdi tabi müfessirlerin tefsir kaynaklarına bakacağız. Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri, Kur'an'ın sünnetle tefsiri, şiirle istişhad etmek, Yahudi ve Hristiyan kültürleri, sahabe ve kendi içtihatları, kendi içtihatlarını da katmışlar. Tefsirin tedvini dönemine geldik. Yani tefsirin artık yazıya aktarılması Etba'u Tabiun döneminde gerçekleşmiştir. Dönemini de bilirsek bizim için iyi olur arkadaşlar. Hicri 2. asrın ikinci yarısında tefsir tedvin edilmeye başlanmıştır. Yani yazıya dökülmeye başlanmıştır. Tefsir önceleri hadis ilminin kolu olarak anılıyormuş. Sonralardan müstakil bir ilim olarak karşımıza çıkmıştır. Baştan sona ilk tefsiri yapan kişi Mukatil bin Süleyman'dır. Eserinin adı Et-Tefsirul Kebir. Bu eser bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü bu ilk kez yazılmış, yazıya aktarılmış tefsir kitabıdır. Mukatil bin Süleyman'ın Et-Tefsirul Kebir adlı kitabı. Tedvin dönemi müfessirlerine ve müfessirlerin tefsirlerine bakacağız. Biraz açacağız şimdi. Nelerden bahsetmişler, nasıl uygulamışlar. Mukatil bin Süleyman ilk tefsir kitabı demiştik. Mukatil bin Süleyman sure tertibine göre tefsir etmiştir. Nüzul sebeplerini de tefsir kitabına eklemiştir. Etimolojik açıklamalar yapmıştır. Yani kelimenin dil bilimsel anlamlarını açıklamış ve muğlak sözcükleri de izah etmiştir. Mukatil bin Süleyman'ın tefsir kitabındaki en önemli özelliği her ayetin sebebini belirtmesidir. İniş sebebini, sebebi nüzulünü bildirmesidir. Süfyan-ı Sevri'nin Tefsir-ü Sevri adlı kitabı önemlidir. Hazreti Osman'ın mushafındaki sıraya göre tefsir etmiştir sureleri. Reyden uzak yani akılcılıktan uzak Mekkeli müfessirlerden nakil etmiştir.
Sahabe ve tabiun kavilleriyle, sözleriyle ayetleri açıklamıştır. Akıldan, akılcılıktan uzak durmuştur. Mekkeli müfessirlerden nakletmiştir. En önemli özelliği ise İsrailiyata yer vermemiştir. Yani İslam dışı hiçbir kaynağa izin vermemiş tefsir kitabında. Yahya bin Sellam Tefsiru Yahya isimli kitabı vardır. Tefsir kitabı vardır. Kıraat, lügat, nahiv, tarih ve dini ahkam konularında akla yer vermesiyle meşhurdur. Ferra Mealil Kur'an adlı tefsir kitabını yazmıştır. İzaha muhtaç kelimelerin üstünde durmuş, öngördüğü iraba göre mana vermiştir. Ferra'nın Meanil Kur'an adlı eseri önemli çünkü diğer müfessirler tefsir çalışmaları yaparken bu kitabı kaynak olarak kullanmışlar. Bilinmeyen kelimeleri mükemmel bir şekilde açıklamış Ferra. Ebu Ubeyde Mecazül Kur'an adlı eseri vardır. Bütün ayetleri tefsir etmemiştir. Tefsirde Arap şiiriyle istişhatta bulunmuştur. Son olarak Abdurrezzak bin Hemmam'ın Tefsir adlı eseri sahabe, tabiun ve etbe-i tabiundan nakiller barındırır. Tedvin dönemi tefsirlerinin ortak özelliği hepsinin dil bilimsel tefsirler olmalarıdır. Evet arkadaşlar, tefsir konusunun birinci videosunun birinci dersinin sonuna geldik. Bu da size tefsirle ilgili sorduğum sorum. Lütfen yorum kısmında bu soruyla ilgili cevaplarınızı belirtin. Video yüklendikten tam bir gün sonra sorunun cevabını yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Dönüp bakabilirsiniz. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki dersimizde tefsirden devam edeceğiz. Hoşça kalın.